Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinden Emanet dizisinin setinden yepyeni bir videonu, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Muhteşem oyuncularımızın muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.